Siberakademi nokta net'ten merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan Karaman. Ee, ilk Java dersimizle başlıyoruz. Java'da kod derlemek için e, kullanacağımız stüdyonun adı Eclipse. E, şimdi bu Eclipse'in bilgisayarımıza nasıl kuracağımızı göstereceğim. Ee, öncelikle bilgisayarımıza e, biz bu Eclipse'i kullanacağız, e, Java'da kod yazacağız diye tanıtmamız gerekiyor. Bunun için bir, bir, bir platform oluşturmamız gerekiyor. Ee, Google'a Java S E Download yazıyoruz ve Oracle sitesine giriyoruz. Evet. Buradan e, Java Development Kit J D K. Buraya tıkladıktan sonra şu bölümden e, bilgisayarınızda ne kullanıyorsanız Linux, Mac, Solaris veya Windows. E, Windows otuz iki bit kullanan arkadaşlar için genelde masa üstlerinde otuz iki bit oluyor. E, şunu indirmeleri gerekiyor. Ben de tabii ki Windows altmış dört bit var ve ben aşağıdakini indiriyorum. Tabii ben bunu indirdim. E, hazır. Buradan kullanıcı sözleşmesini onaylayarak bunu veya bunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu indirip kurduktan sonra kurulumu gayet basit. Ee, Eclipse asıl kullanacağımız program. Az önceki sadece bir platform oluşturmaktı. Bilgisayara biz Java'yı kullanacağız uyarısı vermek için de. Buradan eclipse nokta org'dan download kısmına tıklayarak en son güncel sürüm Eclipse Standard dört nokta dördü gene Windows otuz iki bit veya altmış dört bit hangisini kullanıyorsanız buradan tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tamamen ücretsizdir. Herhangi bir üyelik istemez. Bunları indirdikten sonra ben şu şekilde göstereyim. Ben tabi indirdim. Eclipse burada. Hatta buraya kısa yolda ekledim. Eclipse'imizi açıyoruz. Öncelikle açılışta size bir çalışma alanı soruyor. Bu benim kullandığım çalışma alanı. Ee, siz buradan Browse'dan istediğiniz gibi klasörü, çalışma alanınızı değiştirebilirsiniz. OK diyoruz. Ve Eclipse'imiz açılıyor.
Gördüğünüz üzere sol tarafta bir Package Explorer. Projelerimiz burada görünecek. Evet, ilk olarak e, ilk projemizi oluşturmakla başlayalım. File'den New diyoruz ve Java Project'e tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. E, bize proje ismimizi soruyor. E, proje isimleri büyük veya küçük harfle başlayabilir. E, ama e, Java kod standartları dediğimiz bir şey vardır ve ona göre genellikle büyük harfle başlar. E, projemize deneme diyorum. Gördüğünüz gibi büyük harfle başladım. E, fonksiyon isimleri, Java proje isimleri, class isimleri e, hepsinin e, Java kod standartlarına göre bir standartı vardır. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli. İleride bütün hepsine birlikte değineceğiz. Projeye isim verdikten sonra finish diyoruz ve ilk projemiz oluşuyor. Buradan projeye sağ tıklayarak New'den yeni class ekliyoruz. Bunların hepsini ileride göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bir class oluşturalım. Class ekranında da böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Herhangi bir Java projesi main class'ı olmadan çalışmaz. Main class'ı dediğimizde şu satır public void main. Bu kutucuğu şu an önemli ve class'ımızın ismi önemli. Buna tıkladığımız zaman oluşturacağımız class'ı main class'ı yapar. Bunu tabi ilk class olmak zorunda değil. Önce diğer class'larımızı yazıp en sonunda main oluşturabiliriz. Ama bütün class'ların main'den çağrılması gerekir projemizin çalışması için. E, class'ımıza isim verelim. Main class olduğu için ben genellikle test ismini kullanıyorum ve büyük harfle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi class ismimiz de büyük harfle başlıyormuş Java kod standartlarına göre. Main'i de işaretledikten sonra finish diyoruz ve ilk projemizin ilk class'ı, ilk main class'ımızı oluşturmuş bulunuyoruz. Ee, şu görmüş olduğunuz kod şu an gereksiz. Onu silebilirsiniz. Durabilir. Ee, gördüğünüz gibi e, bu dersimizde Java'yı kurduk, bilgisayarımıza tanıttık ve Java'da kod derlememiz için gereken ortamı sağladık. Ee, ilk projemizi oluşturduk. Ee, umarım da anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Ee, diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.